Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hmm, arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar hmm, video çekmek için arkadaşlar oyun mod arıyordum. Arkadaşlar böyle bir mod buldum. Arkadaşlar böyle elimizde merdiven var. Bunu şimdi koyacağız buraya. Buraya koyacağız. Buradan tırmanacağız. Bunu tekrar alıp bunu buraya koyacağız. Buradan tırmanacağız. Bunu alıp tekrar bunu tekrardan koyacağız. Sonra bunu alıp arkadaşlar tam şöyle koymamız lazım. Düştü be. Dur. Alayım bunu. Arkadaşlar böyle koyduk. Buradan koydum. Arkadaşlar böyle yapın. Evet. Zıplama tuşu yok mu ya? Buradan da mı koyacağız? Dur. Düştü merdiven. Bak düzgün koymadım. İlla merdiveni almaya mı gideceğim? Şöyle. Düştüm yine.
Arkadaşlar bu oyun bayağı zor. Kesinlikle. Böyle çıktık. Aman. Adamın merdiveniyle gideceğim, ne yapayım? Arkadaşlar. Koy. Koy. Şimdi düşüreceğiz onu. Ama bari en aşağıya düşürsün orayı. Nasıl alacağız? İlk baştan başlayalım. Evet. İlk baştan başlayalım. Bence daha iyi olur. Arkadaşlar hep o aynı yerde merdivenimi alamıyorum. Bunların merdiveninden gideceğim bu sefer ya. Böyle koydum. Bak yine düşürdüm. Siz koyun. Siz koyun. Evet. Gelin gelin gelin.
Tekrardan sildim. Tekrardan böyle koydum. Bunu aldım. Arkadaşlar dikkatli koyun. Burada. Hep burada bak. Burada. Bu düşecek aşağıya. Böyle koydum. Böyle. Yok düştü. Sen koy. Bunu da mı? Ne? Yine sağa gittik daha. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu hmm, arkadaşlar ben bu oyunu sevmedim. Bu oyun kötü bence. Sinir bozucu. Sinirlenmek istiyorsanız arkadaşlar bu oyunu kesinlikle oynayın. Sinir boz bozuculuk için çok iyi bir oyun. Arkadaşlar sinir bozmak için çok iyi bir oyun. Söyleyeyim ona. Çok kolay sinir bozulursunuz. Böyle çok kolay sinir bozulursunuz. Şimdi be. Arkadaşlar ben bu oyunu nasıl güzel. Bunu şeyi durdurması da yok. İlla oynayacağım, ne yapayım. İlla oynayacağım. Oynayacağım, ne yapayım. Bu adam merdivenlere koysun, ben takip edeceğim. Hoppa. Bunu da koy. Ama sakarlık yapmaya çalıştım. Yine düşürdüm. Ha şeyim gelmiş. Yes, ben ilerlerim bari. Şimdi gideceğim ona. Şöyle bunu şöyle koydum. Koy. Tam tam çok güzel koydum ama. Çok güzel koymadım mı?
Çok güzel koydum arkadaşlar. Bunu da güzel koydum. Bundan sonra ne yapacağız? Evet. Adam düşürdü beni. Ee, o şuradaki tarafı görmemişim. Tamam. Ura. Merdiven gitti. Merdiven gitti. Merdivenim gitti, kaldım burada. Tanrı'nın merdiveninden gideceğiz. Adamı düşürdüm, çok güzel. Arkadaşlar, bu adamın merdiveni, merdivenleri düşürdük ve arkadaşlar burada saçma bir videonun sonuna ben gidiyorum. Arkadaşlar, ben zaten bu video arkadaşlar arkadaşlar atam da şimdi. Yani ama saçma yani, izlenmez. Merdiven koyduk o kadar. Ama merdiven, e, merdivenim gelmiş, tamam. Burada bitirmeyin o zaman. Hemen adamın peşinden. Hemen adamın peşinden. Hemen adamın peşinden gidiyorum. Ben gidiyorum peşinden. Geliyorum peşinden. Sen koy. Tamam. Hayır. Hmm. Hadi hadi. Ama. Düşme. Aman aman. Gitti. Merdiven aşağıya. Gitti. Her yer merdiven Olmuş. Harbiden. Koyma. Şimdi kaldı. Bedava yeri yok. Am. Tamam. Hayır. Tamam, böyle koy. Am. Aman düşmeyelim. Sakın düşmeyelim. Düştü. Ta aşağıya düştü. Çok aşağıya düşmemiş. Neden? Orada. Dur dur yaptık. Tamam. Ve ne oldu be? Gitti. Tekrardan buradan. Yine mi çıkacağız? Düş. Sen koy. Sen koy. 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 Koy.
Arkadaşlar şimdi bunu koydum. Evet arkadaşlar, ben bu oyundan çıkardım. Berbat bir oyun video olduğuna eminim. Bu videoyu atacağım yine de. Belki izlenir. Bilmem. Şimdi yine koydum. Hadi. Bunu siz koyacaksınız, olmaz. Bunu siz koyun. Arkadaşlar bunlar o bilmiyor. Bence. Aman oldu oldu. Bu zaten kolay. Arkadaşlar şimdi adamları trolledik, gelmesinler bunlar. Beni takip ediyorlar. Beni takip etmeyin. Ben hemencik dağın tepesine çıkacağım. Oradan söyleyeyim. Çok yaklaşmayın, yaklaşıp benim gibi koymayın. Aa, trollendik. Arkadaşlar videomuzun sonuna burada geleceğiz ve merdiven katili olacağız. Evet. Aa, aa, düştük. Hoşça kalın. Arkadaşlar. Bye. Bye.